Sevgili arkadaşlar, cümleten selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bağış videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Evet, yeni seride şu şekilde bir plan yürütmeyle beraber ilerlemeyi düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi ana klanda liderle oynadığımız düzey içerisinde arkadaşlar, bunun yanında da artık savunmaları bitirme kararı almıştık. 2 hafta önce içerisinde başladık savunmalara basmaya. Bunun haricinde de 2355'e kadar gelmiş durumda olan savunmamız mevcut. Bu totalde 3015'e kadar gidiyor arkadaşlar. Yani genel olarak düşünme mantığıyla şöyle bir bakarsak ortalama bir 700 civarında, hatta 700'den bile az civarında savunmayı yükselttikten sonra başkentimizin tamamı bitiyor arkadaşlar. Onu belirtelim. Total olarak bahsediyorum. Bunun haricinde de şimdi şöyle bir gelelim ve şuradan bir çıkalım hatta. Şimdi basacağımız birimler arkadaşlar bölge bölge bitirerek ilerlemek istiyoruz. Bu hafta da tamamen İskelet Parkı'nı bitirmeye yönelik oynamayı planlamaktayız. Tabii ki videonun öncesinde yapılan bağışlar oldu. Sonrasında yapılacak bağışlar da olacaktır. Ve şu an bizlerle beraber Discord ekibinde bulunan arkadaşlarla beraber de anlık olarak bağışımızı yapacağız. Dostlarım sizler de hoş geldiniz. Hepinize selamlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi hepiniz buradaysanız artık başlayalım diyorum.
Aleykümselam.
Herkes bir iskelet parkına gelebilir mi? Bu arada arkadaşlar videoya yeni gelen dostlar muhakkak videoya like atmayı, günlük olarak da içeriklerimizi takip edebilmek için kanala abone olabilirler. Bunu da belirtmiş olalım. Şu an klan herkes açık konumunda hızlı şekilde bağışlarımızı yapıp yapıp çıkacağız. Planlamamız o şekilde. İskelet parkına geldiysek arkadaşlar en üstten başlayarak biraz alta doğru mu gidelim? Veyahut alttan başlayıp üste mi gidelim? Ne diyorsunuz? Bence üstten başlayalım abi.
Hiç fark etmez.
Tamamdır. İskelet Parkı'nda hemen üst kısımdan buradaki hızlı roketlerden başlayalım. Bitire bitire aşağı inelim. Totalde de arkadaşlar bu arada 3 milyona yakın muhtemelen bağış yapılacak diye planlıyoruz. Bakalım ona. Hadi arkadaşlar yapıştırın gelsin. İskelet Parkı'nda. Tamam. Şuradaki hızlı roketimiz bitti. Bu arada hızlı şekilde buralarda öncelik verilmesi lazım. Aslında Şehrazat hesabında yardımcı olsaydı iyi olurdu ama neyse. Oralara arkadaşlar bir tane, bu arada nereye bastığınızı görmem lazım dostlarım. Seri şekilde üstten aşağı doğru ama bir öncelik verilme mantığı olması lazım. Benim Şehrazat'a bir yardımcılık verebilir misiniz? Bir yardımcılık alayım. Ben hızlı şekilde burada yönlendirmeyi daha rahat yaparım diye düşünüyorum.
Tamam abi. Vereyim.
Şimdi artık yardımcı konumuna geldiğimize göre hızlı şekilde ben de öncelikleri vereceğim. O şekilde bağışımızı yaparak ilerleyelim. Şöyle bir bakalım abi. Şuradaki hızlı roket az kalmış. Onu bitirelim. Daha sonra şuradan üstten kontrolle devam edeceğim. Duvarla kesinlikle işimiz yok dostlar. Duvarla uğraşmayın. Şöyle havası... Abi hala veremiyorum. Neden? Bir dakika. Bir çıkıp girmem mi lazım acaba? Bisiklet parkından çıkıp geliyorum. Tamam, hava soğuması. Abi yükselt diyor. Yardımcı yapmadınız mı siz beni? Allah Allah, yardımcıyım.
Yaptım abi.
Allah neden böyle diyor? Çok garip.
Abi şu an şöyle bir şey yapalım mı? Hızlı roketimiz var orta noktada. 2 seviye, ona hızlı şekilde basmamız gerekiyor. Onu tamam, çok güzel. Arkasından ben bitiriyorum. Sizler de üst sırada düşük gördüğünüz ne varsa basın arkadaşlar. Böyle olmayacak. Hemen hızlı şekilde şu an ne basabiliyorsak hızlı hızlı basarak ilerleyelim. İskelet Parkı'ndayız. Tüm bağışlar İskelet Parkı'na arkadaşlar. Diğer bölgelerle uğraşmıyoruz. Hesap içerisindeki geçişlerimizi hızlı yapalım. Tüm bağışları anlık olarak gerçekleştirelim. Şu an burada da biten bölgeler var. Hatta ben de şöyle destekliyorum. O da bitsin. Şurada da biten çok güzel. Arka noktaya bakmadık ama şu an bakıyorum. Aynen öncelik verilmiş. Bir bölgeye daha basıldı. Öncelikler verilmiş. 14.000 var bu elimde. Diğer hesaba direkt geçeceğim ama şundan bağışımı yapayım ben de. Hemen arkadaşlar sizler de kalan kişiler hızlı şekilde bağışını yaparsa sevineceğim. Bu arada şöyle bir göz atalım. Tamam. Ben de hesap değiştireceğim. Şehrazat'ı klandan atabilirsiniz abi. Şehrazat'ı klandan hemen atalım. Bir sonraki hesabıma geçelim. Hızlı hızlı hesap geçimlerimi de yapacağım. Birçok hesapla da arkadaşlar diğer klanlarda lider olduğumuz için gidip gelme de orada da zor oluyor. Tamam, buraya geldik. İskelede bakalım. Yapılan bağışlarla beraber ne noktada? Düşük olanlara da şöyle ufaktan ben de başlıyorum. Dostlarım seri şekilde. Hadi ben gelmişken ne varsa yardırın. Burada ne varsa bitirelim. Güzel, orada bitti. Bir öncelik verildi herhalde. Tamam, burayı da bitiriyoruz. Hava soğuması 4 tane. Bir adet hızlı roket var 36K'dan. Bence bunu bitirin, aradan çıksın. Hatta şöyle 9400'ü ben de oraya basacağım. Hava soğumasının biri daha bitti. 3 tane şok tuzağı var. Hava bombaları var. Ve hava savunması 3, 5. Abi oradan da totalde 8 tane savunmamız kaldı. Bir de hızlı roket dersek 9 tane. Buralara hızlı şekilde bir bağış yapabilir miyiz abi? Güzel. Biri daha bitti. Gayet iyi. Hadi abi. Şöyle Junior Seydi hesabını da klandan atabilir misiniz yardımcı arkadaşlar? Ben de bir sonraki hesabıma geçtim. Bir 25K'da oradan bağışlayalım. Abi burada o koruyucu yükselmiş. Gelmişken şu koruyucusunu abi neden basamıyorum? Ah yok, kurtarmıyorum. Şuradan hemen gelmişken. Ha, tamam, ne varsa almışım. <laughs> Şu an konumuz o değil. Bekleyelim. 3 tane savaşı var bunun. Neyse, bunun savaşı varsa elinde kaç K başkent altını var? 7500. Buna değmez. Hemen bir sonraki hesabıma geçelim. Bakalım oradan bağışımızı yapalım. Şu iskelet parkını tamamen bitirmek istiyoruz. Evet. Plitos. Tamam, 20K. Hangi klandasın abi? Ana klandasın. Çok temiz. Şöyle gelelim iskelet parkına. Sizler de arkadaşlar hızlı hızlı girin çıkın ya. Daha bir ton bak. Yükseltecek şeylerimiz var. Biraz tempo. 39K isteyen hava bombasını, hatta şuradakini bitireyim mi? Bastım abi 20K'yı. Oraya 4K istiyor zaten. Onu bitirin. Onun arkasından kalan birimleri de bitirerek devam edeceğiz. Plitos'un da tüm bağışlarını vermiş olduk. 2 tane bomba kulesi, 3 tane şok tuzağı.
Abi seri şekilde Plitos'u da klandan atabilir misiniz yardımcı arkadaşlar? Bir sonraki hesabımı da hızlı şekilde geçiyorum arkadaşlar. Bu arada total olarak arkadaşlar ben kendi hesaplarımda sadece yanılmıyorsam kaç K diyelim? Herhalde bir 400-500K'ya yakın sadece ben basıyorum. Onun haricinde klan dostlarımızla beraber de total olarak planlamamızda 3 milyonu buluyor herhalde. Çünkü 4 klandan beraber birleşerek bağış yapıyoruz. Şuradan da daha önce bağışları yapmışım anlaşılan. Ben şöyle basayım. Tamam. Penguen'i de, Penguen hangi klandaydı bilmiyorum ama vallahi atın ya. Herhalde bir yerde bağış olursa söylerler. Bu hesaplarda baskın yapmış mıydım hiçbir bilgim yok. Bir sonraki hesabıma hemen geçtim. Hangi klandayım? Ana klandayım. Çok güzel. Şöyle bir iskeletin. Ah be, yanlış yere tıkladık. <laughs> Şöyle geri çık abi. İskeletinle devam edelim. Ne kaldı abi? Şöyle bir gelelim. Abi son hava bombası. Arkadaşlar bir kişi hava bombasına bağış yapabilir mi? Bak. Tamam, o da bitti. Hava bombasına bir bağış yapın. Ben orayı bitiriyorum. Ve iskelet parkını total olarak tamamen bitireceğiz. Hava bombasına bakın. Hadi arkadaşlar son bir hava savunması kaldı ya. Hava bombası yapıştırın gelsin. Seri seri seri.
Tamam.
Evet dostlar, son bölgeyi de, yani son savunmayı da an itibariyle basmış bulunmaktayım. Vatana, millete hayırlı olsun. İskelet parkımız fullenmiş oldu arkadaşlar. Sadece duvarı kaldı. Duvarla şu nokta için uğraşmaya gerek yok. Duvarları salın. Diğer haftaya hazırlık yapmak için bence bir barbar kampına bakalım. Diğer haftaya arkadaşlar barbar kampını bitirmeye odaklı gideceğiz. Bu hafta planlamamızda iskelet parkını tamamen fulllemek vardı. Fullledik, kurtulduk. Artık barbar kampına gelebilirsiniz arkadaşlar. Videonun bundan sonraki kısmı barbar kampına bağışlara devam edecek. Bu süre zarfında da arkadaşlar şu şekilde bilgilendirmiş olalım. Aslında ki buradaki bağışlar diğer haftaya biraz destek olmuş olacak. Olabildiğince azaltabildiğimiz savunmaları azaltacağız burada. Devamında da zaten diğer hafta muhtemel olarak barbar kampını tamamen bitirmeye odaklanacağız. O halde barbar kampına herkes geldiyse arkadaşlar ufaktan başlayalım. Şöyle benim düşüncem, genel bir savunmalarına bakıyorum. Şöyle çoklu toplar var, iki tane. Çoklu topları bitirelim arkadaşlar. Hemen sağ kısımda barbar kampında sağ kısımda çoklu toplarımız var. Buralara seri şekilde kimde ne kadar varsa arkadaşlar bassın, buraları bitirelim. Hemen şuradan 4 seviye aslında. Hemen 3 var mı aralarında? 3'leri 4'e atalım. 4'leri 5'e değil arkadaşlar. 3'leri 4'e atalım. O şekilde devam edelim. Şu an Ali Köse 3 hesabımda tamamen bağışımı yaptım. Hemen hesap değiştirin, beni bekleyin arkadaşlar. Bu arada bağışınızı yaptığınız hesapları direkt klandan çıkartın ki diğer arkadaşların da girmesi kolay olsun. Şu an bu hesapta baskın yapmışım. Güzel, full. Hangi klandayım? 4. klan. Hadi şunu hemen ana klanı çekelim. Hemen şöyle abi ana klana gelmiş bulunmaktayım. 25K'm da burada mevcut. Barbar kampına geldim. 25K'yı da şöyle vereceğim. Bu arada bastığımız yarım birimler de bitmiş. O da güzel haber. Şöyle arkadaşlar 3'leri 4'e atıyoruz.
Abi bu arada yanlışlıkla duvara basmayın, bilginiz olsun. Duvar en son noktada bizim için. Barbarın tamamını bitirdiğimizde duvarlarını da 4'e atarız ama o diğer haftanın videosu içerisinde gerçekleşecek olay. Güzel. Şimdi çoklu toplardan biri daha bitti. Hatta bir tanesi 5 olmuş bu arada, onu gördüm. Şimdi başlayalım 4'lere. Bu 4'leri de 5 yapalım arkadaşlar. Gerçekten çoklu toplar çok ama çok önem arz ediyor bence. 25K'yı an itibariyle ben verdim. Yardırın arkadaşlar. Tamam, güzel. Bir adet daha 5 seviyemiz oldu. Hemen 2, 4, 4 tane daha burada. Hemen 4'er seviyemiz var arkadaşlar. Bu hafta bunların da hepsini 5'e attığımız takdirde şimdi arkadaşlar basıyor duracaklar. Ben de o süreç zarfında anlatayım neyi yapacağımızı arkadaşlar. Bomba kuleleri bitmiş, roketler bitmiş, dev toplar bitmiş. Güzel, bunlar 5'er seviye. Mega testalara kadar bitmiş. Çoklu havanları atarız belki onlar bittikten sonra. Ve bunun yanında dev garnizonlarını da basmak lazım arkadaşlar. Birlik seviyesini +1 arttırdığı için çok ama çok önem arz ediyor bence. Bunları da tabii ki basacağız. Dediğim gibi buradaki çoklu toptan sonra bizim düşüncemiz yani şöyle hava çoklu havan olabilir ya. Çoklu havan iş yapıyor. Onu basabiliriz. O şekilde devam etmeyi planlıyoruz. Şimdi burada bir adet daha çoklu topumuz bitti. Diğerine 6500 şu an 10K daha geldi. 17.000 oldu. 45'er K istiyor zaten. Onlar total olarak basılarak ilerleyecek. Şimdi Ali Köse 4 hesabımı klandan atabilirsiniz yardımcı arkadaşlar. O hesabı da atılsın. Bir sonraki hesabıma geçelim. Orada da totalde yanılmıyorsam bir 20-25K toplamıştım ama belki videonun içerisinde denk geldim. 20K varmış elimde, güzel. Çünkü ilk saldırılardan sonra bir bağış yapma fırsatım oluyor benim genelde. Şimdi Barbar kampına gelelim. 20K'yı da burada başlayalım. Abicim şöyle anlık olarak bir adet daha çoklu topumuzu bitirdik. Güzel. Şimdi arkadaşlar iki tane çoklu topumuz kaldı. Total olarak 45 bura 45 de bura dersek 90K başkent altını ile beraber çoklu topların tamamını silmiş oluyoruz. Hadi buyurun, 16K ile ben başladım. İki tane hemen çoklu topumuzu bitirelim arkadaşlar. Şu an seri şekilde çıkalım, çok güzel. Son çoklu top arkadaşlar. Evet, buraya da basın. Bu çoklu toptan da kurtulalım. 1500 geldi. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bir sonraki hesabıma ben geçeyim arkadaşlar bağışını yaparken. Hemen şöyle gelmiş bulunmaktayım. Neferle hangi klandayım bilmiyorum ama GB ile ana klandaydım yanılmıyorsam. Buradan da hemen bağışımı yapmak istiyorum. Tabii ki gel abi. Tabii efendim. Tabii. Hangi klandayım acaba? Hiç bakmadım ama tamam, ana klandaymışım, güzel. 17K varmış elimde. Çok nefis. Gelelim buraya. Abicim şu an anlık bağış yapıldı. Ve 17.000'i de anlık olarak ben lan ucunda kaldı. Hadi kime kısmet bilmiyorum ama sonucunda kaldı arkadaşlar. 1500 daha basarsanız çok çok çoklu topu da basmış oluyoruz. Burada bitiyor. Yapıştırın gelsin, o şanslı kişiyi şimdi göreceğim. Hadi bakalım 1500 arkadaşlar. Sadece 1500 kaldı.
Abi bitti. Avcı <laughs> adlı kullanıcımız bunu bitirdi arkadaşlar. Çoklu topların da hepsi 5 oldu değil mi? Aynen, çok nefis. Bu bittiğine göre artık sırada arkadaşlar benim düşüncem iki arada bir derede kaldım. Sizlerden de fikir almak istiyorum. Abi çoklu topu 4'e mi atalım yoksa dev garnizonlarını mı 4'e atalım? Ne diyorsunuz? Ben dev garnizonundan yanayım aslında, biliyor musunuz? Birim sayısını artı 1 arttıracağı için acayip derecede iş yapıyor. Hemen sizin görüşünüzü almam lazım.
Bence de abi.
Tamamdır o halde. Arkadaşlar çoklu topun aynen çoklu topun sağ tarafında dev garnizonları var.
Yani dev daha mantıklı.
3 adet. Buradaki dev garnizonlarına şu an çok güzel 22K geldi. Bunları 5 yapana kadar durmadan basalım arkadaşlar. Dev garnizonları da bu hafta bitsin. Bunu bitirmeyi planlıyorum. Bunun arkasında çoklu tavanları tamamını bitirmeyi planlıyorum. Diğer haftaya tam takır kuru bakır güzel bir bağış videosu gelsin abi. Şimdi 1'i 4 oldu. Güzel. Sıradakine geçelim hemen. Diğer 2 adet daha var arkadaşlar. Bunları da 4. seviye atalım. Hemen bu GB hesabını da hemen klandan atabilirsiniz arkadaşlar. Abi şu hesapla yapmadım ama neferle ne yaptım konusunda hiçbir bilgim yok. Yani bitti mi bitmedi mi bakacağız. Bir sonraki hesabıma hemen geçmiş bulunmaktayız. Bu haftanın son bağışlarını ufaktan yapalım ve toparlayalım. Bu hesabımda da 12K başkent altını kalmış. Dostlarım. Aa, bu arada bir tanesi daha 4'e atılmış. Çok güzel. Şu an son bir adet süper dev garnizonumuz var. Bunu da 48K vererek bunu da 4. seviye atalım. Şu an 25K geldi. Arkasından bir bağış daha geldi ama şöyle benimle beraber bura bitiyor. Bunları da 4. seviye attık. Birer adet daha dev seviyemiz arttı arkadaşlar. Şimdi artık şöyle 12K vererek 5 yolculuğunu başlatıyorum. Sıradakinin 80 80 80 olarak devam edeceğiz. Dev garnizonlarını sınıra getireceğiz. Bunun arkasında dediğim gibi arkadaşlar çoklu havanlara da abanarak önümüzdeki haftaya kadar Barbar kampında da 3 aşağı 5 yukarı bir şey yani bırakmayı planlamıyoruz. Tamamını bitireceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an son bağışını yapacak arkadaşlar hemen Barbar kampına gelip dev garnizonlarına bağışını yapabilir. Şu an seste bulunan arkadaşlarla basabildiğimiz kadar bağışlarımızı yaptık arkadaşlar. Bahsettiğim gibi videonun öncesinde yapılan bağışlar, videonun sonrasında yapılacak bağışlar bu konuya dahil değildir. Ama total olarak da 4 klandaki total bağışlardan hesaplarsak her klan 1 milyon 400 bin civarında başkent altını almakta. Bu da bize şunu direkt gösteriyor aslında. Ortalama 5-6 milyon civarında başkent altını yapıyor. Ama ve lakin bu 5-6 milyonun hepsi ana klana gelmemekle beraber biz 3 milyonunu buraya getiriyoruz. Kalan 2,5-3 milyon civarında da klanlar arasında değişiklik gösterebiliyor. Biz bu hafta totalde 3 milyonu ana klana bağışlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdiden ilgi alakanız için teşekkür ediyorum. Şu an 74K oldu. Hemen videonun içerisindeyken bir adet de arkadaşlar 5. seviye basıldı. Elinize emeğinize sağlık. Varsa arkadaşlar şuradaki 4. seviyenin yarım kalanı da bitirin. Videoyu o şekilde sonlandıralım. Şu an 56K oldu. Yani total olarak da şöyle bir 25K daha basarsınız arkadaşlar. Bura bitecek. Elinde olan şu 4 seviyeyi de hemen arkadaşlar bassın. Buradaki dev garnizonları da bitsin. Çok güzel. Burada bitti.
Hemen sıradakine geçebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, 7000 daha basıldı arkadaşlar. O 31K oldu şu an. Arkadan basılanla beraber oldu. Gayet mükemmel. Tamamdır. Bu da bitecektir zaten. Arkadaşlar videonun içerisinde toparlayabildiğimiz başkent altınları bu şekildeydi. Dediğim gibi herkes müsait olamıyor ama videonun sonrasında yapılan tüm bağışlarla beraber de Barbar kampının da bir şey bırakmayı planlamıyoruz. Önümüzdeki hafta da Barbar kampını bitirme videosuyla devam edeceğiz. Şu anlık bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Muhakkak like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum ve bay bay derken 25K başkent altın daha geldi ve 76.000 oldu. Lan 4K daha bas. 4K daha bas bitir. Bas bitir abi. Dev garnizonlarını da videonun içinde bitirmiş olalım. Hadi o 4K. Lan 1600 geldi. Abi 4 <laughs> Bak 2K kaldı. 2030 kaldı. Bak 2030 daha bas bitiyor. Hadi. 2030'la beraber video bitiyor arkadaşlar. 2600 geldi. 1500 kaldı. 1500 başkent altını. Şu an sesteki arkadaşlar hemen hesapları geziyorlar. Abi an itibariyle 1500'ü basan arkadaşla beraber burayı bitiriyoruz. Kahta adlı hesapla beraber de tamamdır arkadaşlar. Dev garnizonları da bu videonun içinde bitmiş oldu. O halde bizler hemen arkadaşlar çoklu topları bitirmeye odaklı şekilde devam edeceğiz. Videoyu daha fazla uzatmanın da anlamı yok. Buraları toparlayalım. Önümüzdeki haftada Barbar Kampı bitirme videosuyla devam edelim. Görüşürüz. Bay bay.